Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande, Suriyeli muhaliflerin yeni lideri Ahmet Jarba'yı kabul etti. Hollande, Fransa hükümeti için Suriye halkının resmi tek temsilcisinin koalisyon olduğunu belirtti. Elize Sarayı'nda yapılan görüşmenin ardından Hollande ve Jarba ortak açıklama yaptı.
Nous souhaitons appuyer, accompagner
"Biz Suriye'nin geleceğini belirleyecek Cenevre-2 konferansına en iyi şartlarla katılmaları için koalisyona destek vermek ve yardımcı olmak istiyoruz."
tous les éléments dans meilleure à la conférence qui enfin réglera politiquement la question de l'avenir de la Syrie.
سمعنا منه ما يثلج الصدر
Fransa'nın insani yardımı ve siyasi desteği için teşekkür ediyoruz. Ayrıca Fransa'nın Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler'deki politik duruşuna da teşekkürlerimizi sunuyoruz.
وفي الأمم المتحدة ومجلس الأمن وكل المحافل.
Hollande-Jarba görüşmesinde Fransa Dışişleri Bakanı Laurent Fabius ve Özgür Suriye Ordusu Birleşik Komutanlığı Genelkurmay Başkanı Selim İdris de hazır bulundu.
Please, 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 excuse me.